Zayıflama ilacıyla kolay kilo veren çok hızlı bir şekilde geri kilo alır. Kilo vermek için Herbalife tüketenler karaciğerini bitirdiğinden haberi var mı? Kolay zayıflama yöntemleriyle kilo verenler bu yöntemleri bıraktığında çok kolay bir şekilde kilo alır. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda özellikle son zamanlarda çok fazla kilo vermek isteyen kişilerin diyet yapmayıp yani sağlıklı beslenme yöntemlerini seçmeden kolay yöntemler ki bunlar neler olabiliyor? Genellikle zayıflama ilaçları veya iştah baskılayıcı haplar ya da Herbalife tüketimleri şu anda çok popüler halde. Peki bunları tükettiğinizde alacak olduğunuz sonuçların kalıcı olduğundan emin misiniz? Ya da bu tür uygulamalar size ne gibi olumsuzluklar getirecek? Bunlardan da hiç endişeniz var mı? Bugünkü videomuzda bunlardan bahsederek özellikle de yapmanız gereken, yani zayıflamak veya kilo vermek için uygulamanız gereken en doğru yöntemlerden bahsedeceğim. Öncelikle şundan birazcık bahsedeyim. Şu anda günümüzde 10 kişiden neredeyse 6 tanesi fazla kilolu kısmında ve bu 6 kişiden en az 4'ü de mutlaka aklının hep bir köşesinde zayıflama düşüncesi geçiyor. Fakat bunu beceremiyor. Niye? Çünkü doğru yöntemleri veya kalıcı kilo verme yöntemlerini asla uygulamıyor. Daha zor geliyor. Özellikle de kolay yöntemlere kaçıyorsunuz ki kolay yöntemler bu konularda neler oluyor? Zayıflama ilaçları veya iştah baskılayıcı ilaçlar. Bu tür ilaçlar özellikle vücudunuzdaki karaciğeri çok fazla yoruyor. Hem de siz bununla beraber sonuç alıyorsunuz fakat bu ilaçları bıraktığınız zaman da daha kolay bir şekilde kilo alma serüvenleri gerçekleşiyor ve bu şekilde kilo verememenizin yanında metabolizmanızı da önemli düzeyde bozuyorsunuz. Daha çok Herbalife tüketimi yapanlar da var. Herbalife tüketimi metabolizmayı çok ciddi bir şekilde bozuyor. Bunun yanında özellikle 2019 yıllarında ölümle sonuçlanan Herbalife tüketimi var. Özellikle de ileriki dönemde şeker hastalığı, karaciğer ve pankreasta büyük sorunlar size getirecek. Bunu özellikle çok kısa bir süre içerisinde yaşamasanız bile tabii ki temenni değil fakat Herbalife kullanan bir kişi özellikle de düzenli kullanıyorsa belirli bir süre içerisinde mutlaka gerek 2 yıl sonra gerek 12 yıl sonra bu Herbalife sebebiyle mutlaka bunun sağlık olarak bir zararını görecek. Çünkü içerisinde bulunan özellikle de bitkisel olduğuna inanılsa da kimyasal iştah baskılayıcı veya çok az kalorili beslenme sizin metabolizmanızı çok ciddi bir şekilde bozuyor. Verdiğiniz kiloları da geçici olarak veriyorsunuz. Yani Herbalife kullanarak ya da zayıflama ilacı kullanarak kilo veren bir kişi Herbalife ya da zayıflama ilacını bıraktığında verdiği kiloları daha hızlı bir şekilde geri alıyor. Sizin için kalıcı sonuçlar olmuyor. Çünkü dediğim gibi kilo vermeyi belirli bir faktöre bağlarsanız eğer ki o faktörü de bıraktığınızda bu durum sizin için tam tersine dönecektir. Peki bunlar sağlıksız ya da kalıcı değil diyorsunuz bu yanlış yöntemler. Peki doğrusu ne? Ne yapacağız diyorsanız kendinize özel beslenme alışkanlıklarınıza ve hayatınıza uygun beslenme programları veya diyet programları yapacaksınız. Özellikle de diyet deyince hemen aklınıza aç kalmak ya da zorlanacağınız diyet programları gelmesin. Çünkü diyet bir beslenme biçimidir. Yani kilo alma diyeti de vardır. Hastalıklara göre beslenme diyeti de vardır. Kilo verme diyeti de vardır. Kısıtlı diyet programları da vardır. Hemen aklınıza zorlanacak olduğunuz diyet programları gelmesin. Özellikle bir kişi fazla kilolarından mutsuz ve gerçekten zayıflamak istiyor, bunu da kafasına koyduysa mutlaka o kişi doğru diyet programlarını ya da doğru beslenme programlarına kavuştuğunda çok güzel bir şekilde zayıflıyor. Özellikle şu anda çalışmış olduğum aktif olan danışanlarımda online veya yüz yüze hiç fark etmez, istekli olup uygulayanlar arasında çok çok güzel sonuçlar alıyorum. Bunun da sonuçlarını sizinle bu videonun bir köşelerinde paylaşabilirim. Eğer ki siz de sağlıklı ve doğru bir şekilde kalıcı olarak ve beslenme alışkanlıklarınızı doğru yöne çevirerek zayıflamak istiyorsanız bu konuda bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aman ha, yanlış yöntemlere asla başvurmayın. Çünkü bunun sonucunda bu yöntemleri bıraktığınızda verdiğiniz kilolar daha hızlı, daha fazlasıyla size geri dönüşler sağlıyor. O zaman da sadece metabolizmanızı yavaşlattığınızla ve bu süreçte yorulduğunuzla kalıyorsunuz. Özellikle de Herbalife tüketiminde birçok danışanımda daha önceden kullanan insanlar olduğunu fark ettim ve etkilerini sordum. Birçok kişi şeker hastası olduğunu, tansiyon hastası olduğunu, daha çok özellikle de daha yavaş kilo verdiğini öğrendim. Çünkü metabolizmasını gerçekten bozuyor. Bu sizin için kaçınılmaz durumlar. Bu sebeple özellikle günümüzde çok fazla kilo vermeye çalışan insan var. Yani kilo problemi çeken birçok insan var ve bu birçok insanın da genel olarak daha fazlası bu kiloları vermeye çalışıyor. Bunun için de çeşitli çeşitli yöntemler uygulamaya çalışıyor. Evet, bu yöntemlere asla güvenmeyin. İnternetten göbeğinizi eriten, yok basen eriten, bacak incelten gibi kürler varsa inanmayın. Çünkü sosyal medyada veya internette bu tür uygulamalar popülerlik kazanmak için çok fazla yapılıyor. Bunların birini deneyebilirsiniz eğer bana inanmıyorsanız. Çıkıp da birisi söylüyor, bir gecede şu kürü uyguluyoruz ve yarın göbeğimiz gidiyor şeklinde. O zaman o gece o görmüş olduğunuz kürü uygulayın. Bakalım ertesi gün göbeğiniz gidiyor mu gitmiyor mu? Eğer ki kiloluysanız ya da fazla kilolarınızdan kurtulamıyorsanız beslenmenizde yanlış yaptığınız bir şeyler var demektir.
Bu yanlış yaptığınız şeyleri doğruya çevirebilir olsaydınız ya da yanlış yaptığınız yerleri bilip uygulayacağınız şeyleri kendi kendinize bilseydiniz zaten bunları uygular ve kilolarınızdan kurtulurdunuz. Fakat bunu başaramıyorsanız demek ki yanlış yaptığınız ya da bilmediğiniz birçok şey var. Bu konuda özellikle diyet programlarım içerisinde beslenmeyi de öğretmeye çalışıyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. Benden 2-3 ay danışmanlık almış birisi mutlaka beslenmeyi ufak çaplı öğrenir. Yani şöyle bir kötü beslendim, peşine ne yapmalıyım? Ya da yağ yakmak için neler yapmam lazım? Ya da kas kazanmak için ne yapmam lazım? Hızlı kilo vermek için ne yapmam lazım? Ya da şöyle bir kötü beslenme türüm oldu, bunu nasıl dengelemeliyim gibi sorularınızı mutlaka cevaplandıracak bir nitelikte size beslenmeyi öğreterek diyet programlarımı sürdürüyorum. Dediğim gibi bunun için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bu tarz videolarla karşılaşmak için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.